Diyarbakır merkezli on altı ilde dev yasa dışı bahis operasyonu, altmış sekiz gözaltı. Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlar Şube Müdürlüğü ekipleri, yasa dışı bahis faaliyetlerinde bulunan seksen üç şüpheliye yönelik on altı ilde eş zamanlı operasyon gerçekleştirdi. Operasyonlarda toplam altmış sekiz kişi gözaltına alınırken, mahkemeye sevk edilen ve aralarında çete liderinin de bulunduğu sekiz kişi tutuklandı. Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlar Şube Müdürlüğü ekipleri, yasa dışı bahis faaliyetlerinde bulunan seksen üç şüpheliye yönelik on altı ilde eş zamanlı operasyon gerçekleştirdi. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesiyle eş zamanlı yapılan operasyonlar neticesinde kentte otuz yedi şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alınırken, gözaltına alınan şüpheli şahısların adresinde yapılan aramalar sonucunda, otuz dokuz adet cep telefonu, on bir adet hard disk, yüz yirmi adet sim kart, yirmi dört adet flash bellek, on bir adet hafıza kartı, altı adet laptop, üç adet tablet, bir adet mobil internet sağlayıcı cihazı, kırk bir adet kredi kartı, on iki bin sekiz yüz on lira, üç yüz dolar ve bin dinar nakit para, üç yüz elli iki gram altın ve bir adet yedi altmış beş Austuria ibareli ruhsatsız tabancaya el konulduğu bildirildi. Diyarbakır'da yakalanan otuz yedi şüpheliden yirmisi, sorgusunun ardından serbest bırakılırken, savcılığa sevk edilen on yedi şüpheliden, aralarında çete lideri Murat Ağa'nın da olduğu sekizi mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi, dokuzu ise adli kontrolle serbest bırakıldı. Dolarları Bitcoin'e yatırmışlar. Şüphelilerin, yasa dışı bahisten elde ettikleri parayı olası operasyonda el koyulmasın diye Bitcoin'e çevirdikleri ortaya çıktı. Ele geçirilen iki hesap numarasında iki yüz on yedi milyon dört yüz bin dolar hareketlilik tespit edilirken, hesaplarda ayrıca altı yüz seksen iki bin altı yüz altmış beş dolar olduğu görüldü. Öte yandan, farklı illerde gözaltına alınan otuz bir şüpheli şahsın da yakalandığı ve adli işlemlerinin sürdüğü öğrenildi.